Hoş geldiniz. Sağ olun. Öncelikle Koçgiri platformuna ve bu birlikteliği, bu dayanışmayı yan yana, omuz omuza, can cana durmayı temin eden, bu değirmene su taşıyan, hiçbir şey yapamazsa niyaz eden herkese saygılar, sevgiler, teşekkürler. Grubumuzun bütün vekillerinin ve çalışanlarının selamlarını getirdim. Bizden sonra da Demir Çelik vekilimiz burada olacaklar. Böyle bir şenlikte çok zamanınızı almak istemiyorum. Ama ben de hissiyatımı bir iki cümleyle paylaşmak isterim. Aramızda genel merkez yöneticimiz var. Birlikte lisede okuyorduk. Ve ben ilk on altı yaşındayken Maraş katliamını protesto ettik diye cezaeviyle tanıştım. Giriş o giriş, ondan sonra bir daha <laughs> kurtulamadık. Hapishane yorganı adamın üstüne bir kere değmeye görsün. E, hadise suça düşkün olmak değil, hak ve özgürlük taleplerinde mazlumun yanında durmak, ezilenin yanında durmak ve sözünü zalime söylemek bu ülkede daima sürgün, imha, katliam, hapishane ve bin bir çeşit akla hayale gelmedik kadre uğramayla sonuçlanmış. Biz bu halkanın ne ilkleriydik ne sonuncusuyduk. Bu topraklar ne acı ki hak talep edenlerin ve hak ihlallerinin hiç bitmediği bir tarihe sahip. Şimdi iki tane düstur var. Kendini bilene iki tane yol var. Bir, ne kadar mazlum olursan ol, sen asla zalimleşme. İki, zalimin yanın, yanında olmaktan imtina et, mazlumun yanından eksilme. Biz Alişer'in dediği de bundan başka bir şey değildi. Marx'ın söylediği de bundan başka bir şey değildi. Pir Sultan da başını bunun için verdi. Seyit Rıza'nın da söylediği bundan başka bir şey değildi. Biz Mecliste elimden geldiğince, elimizden geldiğince şunu söylüyoruz. Mazluma pasaport sormayız. Mazluma kimlik sormayız. Mazlumun rengine bakmayız. Mazlumun cinsiyetine bakmayız. Mazlumun inancına bakmayız. Mazlumsa bizim yerimiz onun hemen yanı başıdır. Fakat bu bilinç yaygınlaşmadığı içindir ki bu zulüm devam ediyor. Meclise ilk girdiğimiz gün bizim önümüze getirdikleri ilk kararname savaş tezkeresiydi. Yalvardık, yakardık. C H P'li vekillere, C H P'li yöneticilere, diğer partilerde olan içinde vicdan kırıntısı taşıdığına inandığımız arkadaşlara yapmayın etmeyin dedik. Ha bu tezkereye evet oyu vermişsiniz, ha kendi evlatlarınıza mermiyi siz sıkmışsınız, bunun başka bir şeyi yok. Dinletemedik. Gidin bakın, yarın öbür gün bakın Alişer bugün insanlık vicdanında pürü pak olarak duruyorsa, Pir Sultanlar, Seyit Rızalar, Şık Saidler halen büyük bir saygıyla anılıyorsa, bu, bu şiardan hiç ayrılmamalarından dolayıdır. Tarih unutmuyor, tarihin de bir vicdanı var. Tarihin de bir hapishanesi var. Buralara düşmeyin, düşürmeyin dedik. Gidin bakın o tutanaklara. B D P'li vekillerin dışında bir tek Allah'ın kulu, bir tek insan buna hayır demedi. Bu zulüm bugün devam ediyorsa, biraz böyle koştura koştura buna evet diyenlerin de iki dakika durup tefekkür etmeleri lazım. Benim seçim kampanyam bu bölgede yürüdü. Bir hadise oldu. Biz hani insanlığa bigane değiliz. Derdi anlarız, kaygıyı anlarız, seçim şeyini anlarız. Başbakan çıktı, tam on beş vilayette biliyorsunuz dedi, Sayın Kılıçdaroğlu Alevidir. Bütün meydana bir inancı her söylediği yerde beş on dakika yuh çektirdi. Gönül umuyor, can bekliyor. Dedik ki çıksın biri desin ki sen ne diyorsun lan? Sen bir inancı nasıl aşağılatırsın? Sen bir inancı nasıl yuh çektirirsin diye bir itiraz bekledik. Ben burada seksen iki tane miting yaptım. on bir ilçede.
İkinci bölgede seksen küsür tane miting yaptım. Hepsinde konuşmama bununla başladım. E bekliyoruz. Ben biliyorum için, içinizde C H P'li canlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız var. Hepsini saygıyla, bütün kalbimle selamlıyorum. Ama ama bizzat yüzüne de söylediğim için burada sizinle paylaşmak istiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu çıktı Dersim mitinginde dedi ki, Sayın Başbakan bana diyor ki Dersimli, ben Dersimli olmakla onur duyuyorum. E, e canım yani o adam sana Dersimli demiyor ki, o adam sana Alevisin diyor. Bir inancı aşağılatıyor. Biz ne zaman bir inanç, bir insan canı, bir düşünce, bir itiraz, bir isyan aşağılandığında onun yanında durmazsak o zulüm döner dolaşır gelir bizi bulur. Hiç kimse bundan kurtulamaz. Vakit geçmiş değil. Önümüzdeki yol haktan yana durmakla zalimden yana durmak arasında bir yol çatına gelmiş dayanmışız. Artık burada siyasetin, burada inancın hiçbir önemi yok. Çünkü en yüce şey olan can mevzu bahis. Burada bugünden sonra herkes zulüm görene pasaport sormadan, kimliğine bakmadan, rengine, inancına hiç aklına getirmeden yan yana durursa bu zulüm bu bezirganların başında parçalanır. Yoksa bizden sonra bu çocuklarımız, bu gençlerimiz bizim uğradığımız sıkıntıların, bizim uğrayacağımız katliamların anmasını düzenlerler. O günde bu ağaçlar kalır mı emin değilim. Gün yan yana durma günü, direnişinizi, tarihinizi, önderlerinizi, evlatlarınızı saygıyla, sevgiyle anıyorum. Mücadeleleri bizim de mücadelemizdir. Yolumuza ışık tutacaktır. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Vekilim. Ağzına yüreğine sağlık diyoruz. Gazi Alın Teri okurları olarak Koçgiri platformunun bu pikniğini selamlıyoruz. Sevgili dostlar, bir sanatçı dostumuzu çağıracağım. Hepinizin